Devletin e, ilgili kurumlar gerekli başvuru yaparsalar bir an evvel bu e, Doktor Müezzinoğlu Köprüsü de aydınlatılmış olur.
Edirne'de otuz bir Mart iki bin on yedi tarihinde dönemin Başbakanı Binali Yıldırım tarafından açılışı yapılan Doktor Mehmet Müezzinoğlu Köprüsü'nün aydınlatmaları henüz yapılmadı. Karaağaç Mahallesi Muhtarı Agah Korkan'ın dört yıldan bu yana gündeme getirdiği köprü aydınlatması için hala bir çalışma yok. Bağlantı yollarının da henüz tamamlanmadığı köprünün tamamlanan kısımları için gece aydınlatmalarının yapılması isteniyor. Muhtar Korkan köprünün geceleri karanlığa gömüldüğünü ve bunun tehlike yarattığını söyleyerek yetkililerden bir an önce köprünün ışıklandırılması için girişimde bulunmalarını istedi.
Doktor Müezzinoğlu Köprüsü'nün üzerinde şu an uluslararasından gelen, Pazarkule'den gelen giriş çıkışlar oluyor. Yurt dışından gelen giriş çıkışlar, fakat maalesef aydınlatma olarak bir eksikliğimiz var. Gelenler diyor ki muhtarım köprümüz çok güzel olmuş ama aydınlatma eksikliği var. E, tabii ki yetki verme değil, e, devlet büyüklerinden gerekli makamlar bu olayın biraz e, ciddiyetini mi diyeyim, e, bir ne bileyim ciddiyetini alsalar, Allah'ım olsa kazalı olur, karanlıkta görmüyorlar, içimiz paralanır. Buraya aydın, bizim bu Karaağaç Köprüsü gibi bir aydınlatma olursa daha iyi olacağına inanıyorum. Tabii bunu yapacak kişiler e, devlet büyüklerimiz, e, devletin e, ilgili kurumlar gerekli başvuru yaparsalar bir an evvel bu e, Doktor Müezzinoğlu Köprüsü de aydınlatılmış olur. Aynı zamanda bağlantı yollarımız eksik. Onlar geldiler gittiler ama şu ana kadar daha Ağustos ayı girdi, hala bir bağlantı yolu yok. Pazarkule bağlantı yolunda bir e, çalışma yok. İnşallah önümüz kış olursa, bütün bu bağlantı yolu olursa daha e, güzel bir şekilde Pazarkule'den gelen, İstanbul'dan gelen Kapıkule'den vurup çıkar, gider rahat bir şekilde otomobil kullanmış olur.
Muhtarım, sizin aydınlatma yönünde bir talebiniz oldu mu?
E, daha evvel zaman zaman hep bir daha sonra oldu ama şu ana kadar herhangi bir e, başlangıç girişim olmadı. Yani gerçekten hatta bırakın şunu söylüyorum. E, ben bu Doktor Müezzinoğlu Köprüsü'nü bilakis kendim istedim, isim versin. Emeği var. Sayın Bakanım oradan ellerinden öperim. Gerçekten büyük emek sarf etti burasının olması için. E, oldu. Şu gördüğünüz ilerideki suyun sağlı solu böyle fiskelerin akmasını istiyorum. Doktor Müezzinoğlu Köprüsü'nden sağlı sollu. Oraya ufak bir dinama böyle bak zaman fiskeler aksın böyle. Gelen ayran olsun o Doktor Müezzinoğlu Köprüsü'ne. Bunu istiyorum. O da su akıyor. Hem sağdan hem soldan öyle gece inen oraya insanlar var ya, o manzarayı seyretmek için büyük büyük ayranlıkla yine seyrediyorlar. Hem sağdan hem soldan fışkırdığı zaman o şey sular, o Doktor Müezzinoğlu Köprüsü daha kadar bir e, görsel olarak baktığımızda bir değer kazanır.